Ve bu vesileyle ben sizlere bugün bir şeyi hatırlatacağım. O da çok manidardır. Bugün az önce terörle bahsederken resmi gazetede bir yönetmelikle ilgili olarak daha önce de üzerinde duruldu ama spekülasyonlar yapıldı. Bunlar tabii bizi üzen spekülasyonlar. Ulusal ve resmi bayramlarla ilgili bir spekülasyondu bu. Kurtuluş günleriyle mahalli, ulusal. Bunlarla ilgili bir spekülasyondu. Biz bunu geçenlerde yeniden belirledik. Ki bu spekülasyonlara fırsat vermeyelim. Bu törenler daha önce üç ayrı yönetmeliğe göre yapılıyordu. Ve değerli kardeşlerim, bundan sonra bu törenlerin üç ayrı yönetmeliğe göre yapılması artık kalkıyor. En basit bir törende dahi bütün kamu kurumlarıyla çocuklarımız adeta günlerce seferber ediliyor. Birbirinin tekrarı olan müsamere tarzı gösteriler sergileniyor. Bütün milletin malı olan yirmi dokuz Ekim ve otuz Ağustos gibi törenlerin bütün yükü silahlı kuvvetlerimizin üstüne yıkılmıştı. Tarihimizin bu önemli dönüm noktaları sadece askeri yönleriyle öne çıkartılmış, zorunlu resmi törenlere mahkum edilmiş, onun gerisindeki milli ruh ve heyecan geri plana itilmişti. Biz ulusal ve resmi bayramlarımızla mahalli kurtuluş günleri gibi bütün tarihi günlerimizin üzerindeki bu koyu resmi perdeyi ve askeri görüntüyü kaldırıyoruz. Bu etkinliklerin gerisindeki milli ruha ve heyecana uygun şekilde her vatandaşımızın kendini içinde bulabileceği sadelikte gerçekleştirilmesini sağlayacak bir düzenlemeyi bugün hayata geçirmiş bulunuyoruz. Bugün.
Hiçbir cazibesi olmayan müsamere tarzı gösteriler yerine kamu personelini ve çocuklarımızı yıpratmayacak daha sade, daha özlü kutlamalar yapılmasını sağlayacak bir düzenleme getirdik. Mahalli kurtuluş günleri ve diğer tarihi gün kutlamalarında bilimsel toplantı, konferans, sergi, yarışma, tiyatro, halk oyunu gösterileri ve konserler gibi etkinliklere yer verilecek. Bundan sonra yirmi dokuz Ekim ve otuz Ağustos'ta hem Cumhur'un başı hem de ordumuzun başkomutanı olması hasebiyle tebrikleri Sayın Cumhurbaşkanımız kabul edecek, resepsiyonları da kendisi verecek. Demokratikleşme ve sivilleşme yönünde önemli bir adım olan bu düzenlemenin de ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum.